Hepinizi her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ufak ufak haberler vermek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, on dokuz yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Almanya'nın Hannover kentinde yapılan iki bin yirmi iki Uluslararası Yangın ve Güvenlik Sistemleri Fuarı için Türkiye Belediyeler Birliği tarafından gelen davet yazısı üzerine İtfaiye Müdürümüz Muhammed Ali Ateş fuara katılmıştır. Bu Ereğlimiz için sevindirici bir hareket. İtfaiye Teşkilatımız çok faal işler yapmakta gerçekten. Çok başarılı işler yapmakta. En son full otomatik yeni bir itfaiye aracını e, teşkilatımıza kattık. Ayrıca sürekli olarak gönüllü itfaiyeci eğitimleri yaptırıyoruz. Fevkalade müracaat var. Müracaatlara cevap veremeyecek durumdayız. Çok da ilgi görüyor. Bu ortamı hazırlayan İtfaiye Teşkilatımıza ve Muhammed Ali Ateş Müdürümüze teşekkür etmek istiyorum.
Türkiye İtfaiyeciler Birliği yönetim ve denetim olarak Almanya'da hazır bulunduk. E, fuarın e, amacı dünyanın e, bütün ülkeleri Asya, Afrika, e, Avrupa ve Uzak Doğu ülkeleri olmak üzere düzenleniyor. sıfır ve beş yıllarında yapılıyordu. iki bin yirmi yılında pandemiden dolayı ertelenmişti. iki bin yirmi iki yılında katıldık. E, gerçekten ülkemizdeki son yangınlardan sonra orada şunu gördük. E, dünyadaki iklim değişikliğinden sonra e, suyla bile e, suyun yetemeyeceğini, artık hava ve sesle e, hazırlıklar yapıldığını, söndürme sistemlerinin, algılama sistemlerinin arttığını, drone'la söndürme ve kurtarma sistemlerinin olduğu gibi izlenimler bulunduk. Oradaki firmalarla bize sunum yaptılar. Bizler onlara fikir, e, görüşlerimizi söyledik. Ve bundan sonraki tabii kısaca bilgi işlem ve online üzerinden de görüşmelerimiz Türkiye İtfaiyeciler Birliği olarak devam ediyor. Biz de kendi bölgemizdeki itfaiyecilerle bunları paylaşmış oluyoruz.
E biliyorsunuz Türkiye İtfaiyeciler e, Yönetim Kurulu'nda bir tek ilçe Karadeniz Ereğli Muhammed Ali Ateş'le İtfaiyeciler Kurulu'nun yönetimine davet ettiler. O da Ereğli için büyük bir şeref. Türkiye'deki bütün illerden, büyük şehirlerden yönetim oluşuyor. E, bir ilçeden de bizim teşkilatımız müdürü davet edildi. Bu gerçekten onur verici bir olay. Bütün e, Muhammed Ali Ateş'in muhtesinde bütün itfaiye teşkilatımızı sevgiyle selamlıyorum. Başarıları daim olsun diyorum. Değerli arkadaşlarım, E, yaz hazırlıkları devam ediyor. Bisiklet yolunu son aşamasına geldi herhalde. Evet, çok mükemmel bir alan oluyor. on yedi kilometrelik bir Kandilli sonuna kadar bir bisiklet yolu ve tünellerden geçecek bisikletler ve tünellerde en büyük sıkıntımız ışıklandırmayı yapma sıkıntısı vardı. İzin alamıyoruz. Ancak e, Sayın Kaymakamım o bana ait dedi. Ben ışıklandıracağım, yani devletten, Enerjisa'dan izinleri alacağım dedi, yaptıracağım dedi. E, mükemmel örnek bir e, yol olacak. Türkiye'de ilk, hatta Bisiklet Federasyonu'ndan Murat Suya Batmaz geldi. Onun dediğine göre tünellerle süslü bir tren yolu dünyada bile ilgi çekecek bir olay diye ifade etti. E, tüm hazırlıklarımız yapılmış vaziyette. Ayrıca e, Anıtlar Yüksek Kurulu'na, Müze Müdürlüğü'ne müracaat ettik. E, yöresel evlerle Kemer'den başlamıştık e, şeye, e, bisiklet yoluna. Çünkü Kemer'le yöresel evlere kadar gelen bisiklet yolumuzun arası e, tarihi e, anıtlara, müzeye bağlı olduğu için yasak bölge, sit alanı biliyorsunuz. O bölgeden geçiş için, izin için bir kepçe genişliğinde yol açmak için e, izin talebinde bulunduk. Muameleler devam ediyor. Eğer bunun da izinlerini alabilirsek e, Kemer'le şey arasında birleşmiş olacağız. E, yöresel evlerin önünü birleştirmiş olacağız. Yine Uyuyan Güzel'de çabalarımız devam ediyor. Orada yolları devamlı olarak açıyoruz. En son çalıştıkları alan Belen Sanayi Merkezi'nden kavşağına birleştirmek üzereler. Son aşamaya geldik. Oradan birleşecek. Bu trafik yönünden çok büyük rahatlık sağlayacak. Ahmetçiklerden falan giden insanlar devlet hastanesine gitmek için alt yolu, ana yolu kullanmayacak. Terminale gidenler de alt yolu kullanmayacak. Sanayiye gitmek isteyenler de alt yolu kullanmayacak. Alt yolu rahatlatma e, çalışıyoruz. En büyük amacımız o. Sakindere'de lütfen zaman zaman boş zamanınızda gitmenizi rica ediyorum. Müthiş bir çalışma yapılıyor. Tepedeki dört mevsim evlerinin olduğu yere Aktaş'a doğru büyük büzler e, döşenmeye başladı. Bir sene evvel almıştık büzleri zaten. E, sakinlere adeta teşbihte hata olmaz. Londra asfaltı gibi oldu. Eskiden katır geçmiyordu oradan. E, şimdi hem görevlerine on beş metre yol açıyoruz, hem de Aktaş tarafına on beş yirmi metre genişliğinde bir yol açmak için altyapıyı yapıyoruz. Plajlarımızı açtık.
Plajlara mutlaka gidin, çok mükemmel oldu. Sadece denize girmek, havuza girmek şart değil. Enfes bir mekan oldu. Turizm Müdürlüğü'nden belge vermek için geldiler. Belge talebinde bulundum. Turizm Müdürlüğü'nün ifadesine göre Karadeniz'de eşi enderi yok böyle bir olayın. Şaşkın vaziyetteyim şeklinde ifadeler kullandı. Bu da sevindirici bir haber olarak söylemek istiyorum. Piknik alanlarını açtık. Halkımız büyük ilgi gösteriyor. Hem plajlara hem de piknik alanlarına. Biliyorsunuz Sevgi Plajı, yani eski belediye plajının bittiği yerden itibaren kumsal alanı devletten talep ettik. Bunun etrafını çevirelim dedik. Güvenlik koyalım. Aynı zamanda can kurtaran koyalım. Emniyet altına alalım buraya. Yine girişler bedava olsun. Hiçbir ücret almayalım diye. Buradan Milli Emlak Müdürlüğü'nden Zonguldak'a gitti. Zonguldak'tan Çevre Bakanlığı'na gitti. Ama red cevabı geldi. Tabii her sene olduğu gibi orada şimdi yine çadırlar kurulmaya başlandı. Emniyet de engel olamıyor. Çok gayri faal işler oluyor. Akla hayale gelmeyecek rezillikler, çirkinlikler, madde kullanımları, bir takım ilişkiler. Allah'a emanet yani orası. Daha evvel biz biraz yardım ediyorduk. Bizi de dava ettiler. Bir çocuk boğulmuş. Dokuz tane kardeşi varmış. Her biri yüzer bin liralık dava açmış. Dokuz bin lira belediyeden istiyorlar. Gerçi bizle alakası yok. Biz bakıyoruz da. Yani böyle bir sıkıntılar. Bu sıkıntıyı devletin elinden alalım dedik. Etrafını çevirelim. Emniyetimizi koyalım. Kontrol altına tutalım. Can kurtaran olsun. Ve ücret falan almayalım. Bedava yapalım bu hizmeti. Ama kabul etmediler. İkinci bir müracaatta daha bulunduk. Projeler hazır elimizde. Haluk Bey'e gidip herkes, bütün meclis üyesi arkadaşlarımız veya vatandaşlarımız bakabilirler. Kıyıdan itibaren orada cinayetler oluyor, kazalar oluyor, insanlar ölüyor. Bizim plajın bittiği yerden itibaren, kıyıdan itibaren on beş metre denize doğru beton dökelim diye proje hazırladık. Kolonların üzerinde beton, plajın o yerin sonuna kadar otopark yapalım üzerinde, altına da kafeler, yeme içme bölümleri yapalım diye. Hatta bunu İl Koordinasyon Kurulu'na çok ağır bir şekilde Karayolları Bölge Müdürü'ne de söyledim. Parasını da biz vereceğiz. Devlet vermiyorsa belediye olarak biz vereceğiz beton paralarını, yapımını dedik. Ona da red geldi ve her an oralarda Allah korusun kaza olabilir maalesef. Festival için e, hazırlıklarımız aşağı yukarı tamam. Güzel bir e, çalışma yapıyoruz.
Allah Ereğli'deki iş adamlarından, sanayicilerden, tüccarlardan, fabrikalardan, demir çelik fabrikası dahil diğer fabrikalardan Allah razı olsun. Hiçbir problemimiz yok. Meclis üyesi arkadaşlarımın da her iki gruba da şükranlarımı sunuyorum. Maddi, manevi, e, fiziksel her türlü yardım yapıyorlar bize. Hiçbir problemimiz yok yani. Herkes bu Ereğli'nin festivali diye tahminlerimizin üzerinde bankaya para yatıranlar, başka türlü yardımlar yapanlar, hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hiçbir sıkıntı falan çekmiyoruz. İnşallah hava da güzel olur. Almanya'dan sürekli mail alıyoruz. Zamanlama bakımından teşekkür ediyorlar bize. Okulların tatil olması, Kurban Bayramı'ndan sonra olması şeklinde. Oralarda son derece memnunlar. Ekibimiz sağlam, müthiş bir ekip var önde. Bu konuda tecrübeli. Hepsi de çılgınlar gibi çalışıyor. Allah razı olsun. Hepsinden teşekkür.